Bizim ana dilimiz Türkçe. E, Y G S'de Türk dili, Türkçeden soru geliyor. E, Türk Dili Edebiyatı'ndan soru geliyor. E, gerçekten çok beğendiğim, çok hoşlandığım bir branş. E, ama netler e, <laughs> diğer branşlarda olduğu gibi bir düşme gözleniyor. E, nedir, ne değildir? Yani e, artık teknik ve teknolojinin ilerlemesiyle millet okumaya, yazmaktan mı e, kendisine zorlanıyor? <laughs> Öyle bir nesil mi geliyor ki bunları hocamlarla paylaşacağız. E, ama şu var ki e, Türkçe'de net e, yapma oranları e, gerçekten düşme var. Mesela iki bin on yılında yirmi yedi ile başlamışken, kırk soruda yirmi yedi ile başlamışken daha sonra e, yirmi bire, yirmi üçe, hatta bu sene on sekiz nokta yetmiş üçe düşmüş.
Evet.
E, ilginç bir şey. on sekiz nokta yetmiş üç. Ahmet Hocam, yani Y G S e, gerçekten zor mu bu kadar?
Evet.
Nedir Y G S'nin özellikleri? Genel bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Genel değerlendirme.
iki bin on dört yılında Y G S e, niye bu kadar netler düşük?
Aslında iki bin on dört yılında e, müfredattan geldi sorularımız.
Hı hı.
Yani yine önceki yıllarda olduğu gibi sözcük, söz öbeklerinin anlamı, cümle anlamı, paragraf ve dil bilgisini içeren kırk soru geldi. E, bu seneki sınavın en öne çıkan özelliği e, dil paragraf sorularının biraz daha kısa oluşuydu.
Hı.
Ancak bu kısalık e, soruların kolay olduğu anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Paragraf için seçilen metinler gerçekten yoğun metinler. Üzerinde çok fazla düşünmeyi gerektiren metinlerdi. O yüzden zorlayıcıydı paragraf soruları. Cümle anlamından altı soru geldi.
Hı hı.
E, bu altı sorunun üç tanesi bizim için yeni bir soru tipi olan kesin çıkarılabilir tarzı sorulardı. E, bunlarla son bir iki yıldır yeni karşılaşıyoruz. E, kalan kısımda dil bilgisi, ses yazım noktalamadan oluşan bölümlerden e, kırk tane sorumuz geldi. E, sınavdaki zorlanmanın sebebi paragraf soruları. Yani anlama dayalı bir sınav olduğu için ÖSYM'nin hazırladığı Y G S zorlanmanın sebebi oluyor.
Hı. Onu herhalde onun da temeli kitap okumaya, değil mi?
Kitap okumayla ilgili evet,
Kitap
Evet.
sıkıntımız var.
okumaya dayanıyor.
Aslında biz öğrencileri şu açıdan hep uyarıyorduk. Diyorduk ki uzun soru zordur, yanlıştır. Böyle bir yargı yanlıştır diyorduk.
Evet.
Evet.
Aslında bu yapılan sınavda bunu bir nevi tescillemiş <laughs> oldu aslında.
Evet.
Paragrafların kısa olması. Hocam soru tiplerinde dediniz, yeni bir soru tipi dediniz geldi.
Evet.
Onun dışında böyle bir değişiklik var mı?
Soru tiplerinde e, belirgin bir format değişikliği var. E, bir iki yıldır gözlemliyoruz bunu. E, ÖSYM hem biçimde hem içerikte soruların bir format değişikliğine gitmeye başladı. Artık K P S S ve ALES sınavlarında gördüğümüz e, soru tipleri Y G S ve L Y S'te karşımıza çıkıyor gibi.
Mantık yürütme üzerine kurulu, evet.
Evet. Mesela e, bir metne bağlı birden fazla soru sorulması, az önce ifade ettiğimiz kesin çıkarılabilir tarzı sorular artmaya başladı bunlar. K P S S ve ALES'te vardı. Yine e, sorular için seçilen metinler eskiden yazınsal dediğimiz, yani dil, edebiyat ve e, anlatımla ilgili olan kısımlardan seçilirdi. Artık günlük yaşamdan herhangi bir konu, bilimsel bir metin ya da bir deney sorular için metin olabiliyor. Yani bu,
Ha, şöyle bir şey yaptınız mı? ÖSYM bu paragraflara nereden ulaşıyor? <laughs>
evet.
Paragraflara e, dergilerden, yazınsal içerikli dergiler var.
Hı hı.
Bunlardan ulaşıyorlar.
Edebiyat dergilerinden.
Evet, bilimsel dergiler var. Buralardan ulaşıyorlar. Biz de benzeri yayınları takip etmek suretiyle benzeri sorular hazırlıyoruz.
Anladım.
Evet.
Paragraf sorularındaki sıkıntı.
Evet.
Yani e, öğrenci bu sıkıntıyı nasıl halledecek? Bir de e, en çok merak ettikleri şu var. Sınava az bir zaman kalmış. E, sayısalcılarda ben onu gördüm. Gelen maillerden onu e, gözlemlemeye çalıştım. Son bir ay kala ben diyor kitap okusam diyor paragraf sorularında artış olur mu?
Sihirli değnek.
Sihirli değnek.
Evet.
Yani hani hep kitap okuma diyoruz ya.
Öyle bir formül verin ki bütün soruları çözeyim.
Evet, şöyle e, bir <laughs> değneğini vuruyor. Netler artar mı? Veya paragraf sorularına nasıl yaklaşacak adaylar?
E, Türkçe tüm adayları ilgilendiren bir branş. Sayısal, sözel, eşit ağırlık fark etmiyor. Sınav sonrası puanın şekillenmesinde kritik bir öneme sahip. Yani iyi bir bölüme girebilmemiz için mutlaka başarmamız gereken bir ders.
Kesinlikle.
Ee, Ö S Y M'nin amacı öğrencinin okuduğunu anlayıp anlamadığını, kavramlar ve cümleler arasındaki bağıntıyı görüp göremediğini, bu, bu yetiye sahip olup olmadığını, en önemlisi yorum kabiliyetini ölçmek istiyor öğrencilerin. Amaç bu olunca da sınavın omurgasını anlam bilgisi soruları oluşturuyor. Anlam bilgisi soruları dediğimiz az önce ifade ettiğimiz sözcük söz öbeği anlamı, cümle anlamı, paragraftan oluşan sorular. iki bin on dört Y G S'de e, bu sorulardan toplam otuz iki tane geldi. Yani kırk sorudan otuz iki tanesi bu sorulardan oluşuyor. Yani karşılaşacağımız şey bu sınava girdiğimizde. Seneye de böyle olacak.
Hmm.
Yine aynı şekilde gelecek. Anlam bilgisinden gelecek. Fakat e, paragraflardan az önce ifade ettiğiniz gibi e, ciddi yakınma var öğrencilerin. İşte paragraf sorularının çok uzun olması, karmaşık anlam ilişkilerini barındırması, çözmek için çok çaba harcanması. Bazı öğrenciler puan getirisi olmadığını da düşünüyorlar e, bilmediklerinden.
Hı hı.
E, böyle yakınmalar var. iki bin dokuzdan beri Türkçe netlerinde az önce de ifade ettiğiniz gibi ciddi bir düşüş var.
Evet, evet.
Bu sorularla arasına mesafe koyan öğrenciler var. Mesela sayısal öğrencilerden bazıları hiç dokunmuyorlar bile. Yani vakit kaybederim.
Halbuki yüzde on bir değil mi hocam?
Evet.
N F'de katkı oranı yüzde on bir Türkçenin.
Evet, evet. on bir, on bir, on bir.
Temelde aslında şu var. E, kitap okumamaktan kaynaklanan altyapı eksikliği var. Paragraf sorularında zorlanmanın sebebi bu. Kitap okumamaktan kaynaklanan hmm. altyapı eksikliği var. E, bir defa başarılı olmak için paragraf sorularında ön yargılarımızı bir kenara bırakmamız gerekiyor. Ön kabullerimizi, ön yargılarımızı bir kenara bırakmamız gerekiyor. Yani bu sorular çok uzun, çok zordur. İşte çok vakit harcarız şeklindeki ön yargılarımız e, bu soruları doğru çözmemizi engelliyor. Uzun soru demek aslında zor soru demek değil. Cevabını içinde barındırdığı için aslında e, bir nevi diğerlerine göre daha da kolay sorular oluyor bunlar.
E, kolay.
Bizim e, derslerde yaptığımız ilk şey bu ön yargıyı kırmaya çalışmak. Yani bu soruların çözülebilir olduğunu göstermeye çalışıyoruz. Mesela anlam dersi başladığında tahtaya geçmiş yıllardan rastgele paragraf soruları yansıtıyoruz. Öğrencilere seçtiriyoruz. Bunları beraber inceliyoruz ve dersin sonunda öğrenciler şunu söylüyorlar. Keşke bunlara baksaydık, yani bu kadar çözülebilir olduğunu görseydik sınavda bunları yapardık şeklinde. E, yakınmaları, hayıflanmaları oluyor. O yüzden e, karşılaşacağımız tablo bu olduğu için e, buna göre bir strateji geliştirmemiz gerekiyor. Anlam bilgisi sorularının özelliği yüksek konsantrasyon istemesi.
Hmm.
Şayet bu konsantrasyon sağlanmazsa, parçayı anlamak için gerekli çaba gösterilmezse verimli netice alınamıyor.
İkinci kez okuma ihtiyacı doğuyor.
Evet, ikinci kez çok yüksek konsantrasyon istiyor.
Zaman kaybı oluyor. Evet.
Yani dış dünyayla tamamen ilişkiyi kesip E, sırf soruya yoğunlaşmak gerekiyor, anlamaya çalışmak gerekiyor. Eğer soru anlaşılırsa zaten işin yüzde sekseni bitmiş oluyor. İkinci olarak bunun yapılması gerekiyor. Üçüncü bir şey de e, nasıl ki atletler e, yarışmalara çıkmadan önce aylarca antrenman yapıyorlar.
Evet.
Sürekli antrenman içerisindeler. Aynı şey bizim paragraf için, hatta bu Y G S'nin geneline de yayılabilir. Onun için de geçerli. Önceden bol bol mutlaka paragraf sorusu çözülmesi gerekiyor. Bu bir tecrübedir. E, ne kadar çok paragraf sorusu çözülürse soruların çözüm hızı artıyor ve doğru çözüm hızı artıyor. Yani doğru çözme hızı da artmış oluyor. O yüzden önceden bolca antrenman yapılması gerekiyor. Bu antrenmanda e, önceliği çıkmış sorulara vermek gerekiyor.
Hmm.
Çıkmış sorular çok önemli. Çünkü çıkmış sorular çıkabilecek soruların aynası olduğu için öncelik bunlara verilirse, aynı zamanda Ö S Y M'nin e, bir dili var kendisine göre. Ona da öğrenci hakim olmuş olacak. Yani bir, bu da bir kazanım olacak onlar için.
Alışması gerekiyor.
Mesela işte e, yadsımak ne demektir? İşte e, kanıksamak ne demektir? Öykünmek ne demektir? İroni deyince neye bakılacak? Ö S Y M'nin diline de bu şekilde vakıf oluyor. Hmm. Bu üç şeyin bir araya gelmesi lazım ki paragraf sorularında e, rahat çözülebilsin.
Adaylar daha fazla e, net yapabilsinler. Bir de karşılaştığımız şöyle bir e, durum da var. Özellikle imlada, yazım kurallarında, noktalama konusunda e, kavramların yazılışlarında olsun, okunuşlarında olsun, e, işte bizim daha çok veya Ö S Y M'nin e, takip ettiği bir site var mı, yol var mı?
Evet. Evet.
Veya bu kurallar her yıl değişiyor mu? Değişmesi neye bağlı oluyor?
Onu da şöyle ifade edeyim. iki bin on yılından itibaren e, bir kafa karışıklığı var yazım ve imla konusunda.
Evet.
Gerçekten herkeste bir tedirginlik var. Sebebi de şu. Ö S Y M e, Türk Dil Kurumu'nun verilerini esas aldığını açıkladı. Yazışmalarda bu şekilde bir beyan oldu. Türk Dil Kurumu'nun verilerinde sıkça bir değişim oldu. iki bin on iki bin on üç arasında sıkça bir değişim oldu. Yani bir önceki yılda ortaya konan kural bir sonraki yıl değiştirilebildi. E, bu değişiklikler herkesi tedirginliğe sevk etti. Öğretmenleri, öğrencileri. Fakat bu e, son zamanlarda azaldı. Artık e, eskisi gibi çok fazla değişiklik olmuyor. Öğrencilerin kendilerine verilen bu şeyleri, kuralları çok iyi hazmetmeleri lazım, yazım kurallarını. Biz dokümanlarımızı sürekli güncelliyoruz. Sürekli güncelliyoruz. Yani karşılaştıkları şeyler en son halleri. Buna göre kendilerini yenilemeleri gerekiyor.
O halde döküman seçimi yapılırken de en son tarihli dökümanlara bakmalarına fayda var.
Evet. Mutlaka.
Eğer geçmiş dökümanlarda e, karşılaştığı belki yeni bilgilerle e, örtüşmeyen, çelişen sorularla da karşılaşabilirler. Ama e, o zaman için belki doğru olarak kabul <laughs> edilebilir.
O zaman için doğruydu ancak kurallar değiştiği için.
E, evet.
Dil bilgisi L S geçmeden önce L S'de konuşacağız ama dil bilgisi soruları da, çünkü
E, do, evet. <laughs>
Evet.
bir kısım sorular dil bilgisi üzerine. Bu, bu tip sorularda nelere dikkat etmesi lazım? Adayların en çok hataya düştükleri noktalar neler?
Adayların, e, isterseniz bir önceki paragrafla da bağlantılı birkaç şey söyleyeyim. Paragraf sorularında özellikle şöyle bir hata yapılıyor. E, ondan dil bilgisine bağlayacağım.
E, teknik hatalar var. Mesela paragrafın sadece ilk ve son cümlesini okuyarak paragrafın geneli hakkında fikir edinme çabası içinde olan öğrenciler var.
Kısa yoldan e, zaman kaybına uğramadan soruyu çözeyim düşüncesi.
Evet, halledeyim. Bu, evet, bu son derece yanlış bir tutum. Mutlaka paragrafın bütününü okuması gerekiyor. Bir de e, zaman kazanmak için üstünkörü alelacele okunabiliyor paragraf. Haliyle bundan da e, sağlıklı bir netice alınamıyor. Üçüncü olarak paragraf sorularında e, bizden ne istendiğini bilmeden doğrudan soruyu okumaya başlıyoruz. Yani soru kökünü okumadan, hmm. ne arayacağımızı bilmeden soru kökünü okumaya başlayınca tekrardan soruyu okumak zorunda kaldığımız için evet, bold, kalın kısım.
Soru kökü dediğimiz yer bold, yani kalın yazılmış olan kısım. Evet.
Bizden ne isteniyorsa e, buraya bakmadan okuduğumuz için tekrar okumak zorunda kalıyoruz. Bu da zaman kaybına sebebiyet veriyor. Numaralara dikkat edilmeyebiliyor mesela. Hangi cümleden önce, hangi cümleden sonra, hangi cümleye gelecek şeklinde numaralı ifadelerimiz var. Bu numaralara da dikkat edilmezse soru doğru çözülse bile seçenekleri işaretlerken yanlış işaretlenebiliyor.
Ve dil bilgisi
Bunlara evet.
Evet, dil bilgisinde de şöyle bir durum var.
demiştik.
Bilgiye dayalı olduğu için son derece seçici sorular, dil bilgisi soruları. Ö S Y M dil bilgisi sorularında her bir seçenekte farklı bir konuyu tarayabildiği karma dil bilgisi soru tipini tercih ediyor. Karma dil bilgisi soru tipi. Dil bilgisi sorularımız zincirleme birbirine bağlı. Tıpkı matematik gibi Türkçe dil bilgisi konularda zincirleme birbirine bağlı. Yani bir konuyu iyice öğrenmeden diğerine geçildiğinde sağlıklı bir netice alınamıyor. Muhakkak bütünlüklü olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Ee, sınavlara kadar, e, Y G S ve L Y S'ye kadar denemelerde muhakkak bu eksikler ortaya çıkacaktır. Öğrencilerin bu eksikleri kapatmaları lazım. Bilgiye dayalı olduğu için dil bilgisi.
Evet.
Evet, gelelim L Y S'ye.
L Y S.
Evet.
Ee, en çok özellikle hukuk tercih yapacak olan adayların mutlaka netlerini arttırması gereken bir branş. L Y S, Türk Dili Edebiyatı konuları. Ee, ne tür sorular, ne tip sorular, ezber mi yapmak lazım? Binlerce şair var, eseri var.
Evet.
Ne olacak bu öğrencilerin hali hocam? Buyurun.
E, iki bin on dört L Y S e, ana çizgileriyle müfredata uygun geldi. Ö S Y M'nin soru çerçevesine uygun sorular vardı. Yine e, yazınsal dönemleri içeren, teknik teorik bilgileri içeren edebiyatla ilgili, yapıt, sanatçı, kahraman, olay örgülerini içeren sorular geldi. Toplam e, L Y S üç testinde bizim elli altı sorumuz var. Bunun yirmi iki tanesi, yirmi bir yirmi iki tanesi dil anlatım dediğimiz bölümden geliyor. Bu bölümdeki sorular e, Y G S sorularının tip olarak aynısı. Y G S sorularının tip olarak aynısı. Fakat e, son zamanlarda e, yorum sorularında bir artış gözleniyor. Geçmişe göre yorum sorularında bir artış var. Yani geçmişte kıyaslarsak sadece böyle bir farklılığı vardı. iki bin on dört L Y S soruları.
Peki hocam Y G S e, sorularıyla aynı konu diyorsunuz L Y S.
Evet.
Zorluk açısından fark var mı? Yoksa benzer zorlukta mı?
Aynısı. Hemen hemen aynısı bu elli altı soru.
Yani, yani böyle L Y S'de zor soralım düşüncesi yok.
Yo yo değil. Hemen hemen hepsi aynı geliyor. Edebiyatta Ö S Y M'nin amacı şu, edebiyat kültürü yüksek, yorum gücü gelişmiş, bilgiyi kullanabilen nitelikli öğrenciler seçmek istiyor. Amaç bu olunca da bilgiyi ve yorumu harmanlayan sorular geliyor. O yüzden öğrencilerin yorum sorularına hazırlıklı olmaları gerekiyor. Yani eskisi gibi değil, şu anda yorum soruları da var edebiyat sorularında. Yorum sorularına hazır olmak lazım. Sadece klasik edebiyat bilgileri yok. Yorum soruları da geliyor. iki bin on dörtte bir artış var yorum sorularında.
Edebiyat kültürü dediniz.
Evet.
Ee, özellikle ara sınıf öğrencileri için, veliler için de bir e, Rehberlik olması hasebiyle. Nedir edebiyat kültürü? Nasıl kazanılır?
Okulda, okul müfredatında, ortaöğretim müfredatında bulunan e, Türk Dili Edebiyatı konularını içeren, oradaki sanatçıları, oradaki eserleri, oradaki dönemleri, dönemlerin birbirlerine ilişkilerini içeren bilgilerin bütününe biz edebiyat kültürü diyoruz. Burada edinmiş oluyor öğrencilerimiz. Edebiyatın e, çalışılmasında şöyle bir sıkıntı yaşanıyor. Öğrencilerimizin şikayeti şu. Çok fazla, az önce ifade ettiğiniz gibi çok fazla sanatçı olması, çok fazla yapıt olması ve bunların hepsinin bilinmek zorunda olması. Bu da haliyle öğrencileri tedirginliğe sevk ediyor. İkinci yakınma da e, öğrenilen bilgilerin kısa sürede unutulması.
Evet, evet.
Çok kısa sürede unutulması. Birinci için, için, birincisi için ben şöyle bir şey söyleyeyim. Edebiyatta e, gerçekten çok fazla sanatçı var, çok fazla yapıt var. Hepsini ezberlemek mümkün değil. Yani bu tabiatımıza da aykırı. Hepsini bilmemiz mümkün değil çünkü binlerce yapıt var. Ancak öğrencilerin şunu yapması lazım. Mutlaka dönemlerde ön plana çıkan şahsiyetler var. Dönemlerde ön plana çıkan sanatçıların kılcallarına kadar bütün eserlerini çok iyi bilmesi gerekiyor. Örneğin Milli Edebiyat'ta Yakup Kadri bütün e, yapıtları, olay örgülerini bilinmeden sınava girilirse yanlış yapılmış olur. İşte Cumhuriyet döneminde bir Yahya Kemal bütün yapıtları kılcallarına kadar bilinmezse, Bilge Karasu bütün yapıtları kılcallarına kadar bilinmezse, Oğuz Atay aynı şekilde yanlış yapmış oluruz. O yüzden öğretmenlerin yönlendirmesine dikkat ederek ön plana çıkan şahıslara dikkat etmek gerekiyor. İkinci olarak da unutma şikayeti var. Ee, unutma da bizim tabiatımızda olan bir şey. Öğrendiğimiz bilgi yirmi dört saat içerisinde tazeliğini kaybetmeye başlıyor. Bunun önüne geçmenin tek yolu da ritmik, periyodik tekrarlar yapmak.
Tekrarlar.
Evet, tekrarlanan bilgi hepimizin bildiği gibi unutulmuyor.
Evet.
Çok daha uzun süre hafızamızda kalabiliyor. O yüzden öğrencilerimizin bu tekrarları, sık aralıklarla tekrarları mutlaka yapmaları gerekiyor edebiyatta, unutmama açısından. Tekrarlar yapılırsa bilgi uzun süre taze kalabiliyor hafızamızda.
Şeyde hocam e, hani biyolojiyi az önce konuştuğumuzda hani hocam doksan altıda, iki bin dörtte, iki bin on ikide de aynı tıpatıp sorular geldi.
Evet, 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 evet.
E, edebiyatta da böyle bir şey var mı? Yani aynı yazarı, aynı şairi sorma
Soru benzerliği var mı?
Var. Bize de aynı şeylerden çok gelebiliyor.
tarzında bir eğilim var mı?
Örnek verecek olursak mesela diyelim ki e, şeyden klasik edebiyatımızdan Ömer Seyfettin mesela defalarca sorulmuş aynı şekliyle. Bu tarz tekrar sorular gelebiliyor.
Evet.
Üniversitede çıkmış sorular e, bir baz alınarak e, gelebiliyor.
Evet. Benzerleri gelebiliyor.
Bir de tekrar stilleri birbirlerinden farklı olabilir öğrencilerin. Yani evet. Bazı yazarak tekrar eder. Bazı işte kartları yazar, cebine koyar ki e, yolculukta birçok zaman geçiyor o şekilde.
Değişik tarzlar.
Ama nasıl olursa olsun mutlaka bunların e, tekrar edilmesi gerekiyor.
Tekrar yapılması.
Bir de şeyi ifade edecektim. Yoğunlaşma var mı? Özellikle edebiyatta, Türk Dili Edebiyatı'nda çağ olarak en çok hangi çağdan, hangi edebiyat türünden daha fazla soru gelmiş?
Evet. En çok e, soruların geldiği dönem Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı.
Hmm.
Yani bu sene on dört soru vardı. iki bin on dörtte ise Cumhuriyet döneminden on dört soru vardı.
Öğrencilerin çalışma programı belirlerken e, buna dikkat etmeleri lazım. Ö S Y M hangi konuda ne kadar ayrıntıya girmiş, ne kadar e, açılmış, bunların zorluk derecesi nedir, hangi konudan her sene mesela soru geliyor şeklinde bunların ayrıntısını belirleyip ona göre bir çalışma programı ortaya koymaları gerekiyor. Şöyle bir sıkıntı var. E, iki bin altı yılında başladı edebiyat soruları. iki bin altı yılındaki edebiyat sorularıyla iki bin on dörtteki edebiyat soruları arasında ciddi fark var. Çok daha ayrıntıya dayalı, yorum içeren sorular gelmeye başladı. Bu da zorlayıcı oldu. iki bin on bir yılında olması lazım. E, bütün Türkiye genelinde fullleyen öğrenci yoktu edebiyat sorularını. Yani tamamını doğru cevaplayan öğrenci çıkmamıştı.
Evet.
Bu da e, yüzeysel bir çalışmayla edebiyatın yapılamayacağını gösteriyor.
Evet.
Öğrencilerin ona göre bir strateji geliştirmesi gerekiyor kendilerine.
iki bin on üç yılında sadece hocam üç kişi full yapmış, yapmış.
Evet. elli altı soru.
Ee, elli altı tane, elli altı tane soruda bu kadar.
elli altı soru.
Bu Cumhuriyet tarihi dediniz veya Cumhuriyet dönemi dediniz.
Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı. Evet.
Ee, gelen soru itibariyle. O zaman e, karşımıza şu gelebiliyor mu? Bilhassa günümüzde gelen sorular yaşayan e, işte edebiyatçılardan da soru gelme ihtimali yüksek olabiliyor.
Tabii ki gelebiliyor.
Ahmet Hocam çok az süremiz kaldı. Çok kısa <laughs>
Evet.
Evet.
cevaplayabilirsek.
Evet, yaşayan sanatçılardan da gelebiliyor. Özellikle son dönemde modernizmin temsilcileri olan sanatçılarımız var. Öğrencilerin bunlara da dikkat etmesi lazım. Cumhuriyet dönemi yaşayan yaşamayan ayrımı yapmadan hepsine bakılması gerekir.
Evet.
Hepsinden soru geliyor çünkü.
Evet hocam, çok çok teşekkür ediyoruz Ahmet Hocam. Verdiğiniz